Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün ne yapacağız? Gördüğünüz gibi yenilikler geldi. Onları da hemen bir göstereyim. Gördüğünüz gibi nerede o? Bir dakika. Aha da. Brock. Brock bir dakika. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bu arada Brock'un hangi kostümünü takayım? Bunu mu takayım? Bunu mu takayım? Bunu mu, sarıyı mı takayım? Super Ranger Brock yoksa Super Ranger Brock pembe mi? Onları yazın. Ben bunu takacağım. Bugün ne yapacağız? Fang'i kasacağız ve gördüğünüz gibi ustalık yerlerini bir göstereyim. Hepsini. Gördüğünüz gibi gümüş 3 ile 5800 şey var ya. İşte ona doğru gidersek Spike şurada gördüğünüz gibi 3673 olacak. Ve elması da düşecek. O yüzden ona kasacağız ve başlayalım. Hadi bakalım. Bu arada Berry karakteri de gelecek. Onu da çok sevdim değil ama güzel. <clears throat> Bu arada Dynamite'in yeni kostüm var. Frank'in de var. Unuttuk onu. Frank de bayağı bir hasar vuruyor. Unutmanın da değil. Bunu da koyacaktım ama unuttum. Atamadım, atamadım, atamadım. Heh, tamam. Kolay zaten, 700 kupa olacak bunu da yenersek. Bir dakika. Hoppa, hoppa. Pat, pat, diye bitti. İlk maç 55 saniye değil. 500 kupa da verdi. Çok iyi. Hop, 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 hop. Yazar mı bana ki? Neyse, bu arada kupa da basmış oluyoruz. Hadi bakalım ikinci oyunumuz. Ay, karşıya Frank neyse güzel geldi. Bu arada bu kostüm bende var. Üstteki gördüğünüz gibi Frank'in. O yüzden çok iyi. Bu arada Frank'in hasarı da bayağı bir arttı. Biliyorsunuz oynamışsınız. Hoppa. Allah. Çok vuruyor ya. Bayağı bir vuruyor Frank. Frank de artık korkmaya başladım. Edgar bile yenemez artık yani Frank ya. Düşünsenize. Böyle bir tam bir karakter geliyor böyle bayağı bir güçlü. Ben gardiyan. Abi beni gard etme. Allah bismillah. Vallahi de bismillah. Oha.
Ya yavaş ya. Bunu yenemeyeceğiz bence. Ama hyper şarjım açılırsa çok iyi olacak. O Frank'i bile yenebilirim yani. Hayır, bana gelme. Hayır, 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 hayır. Kapat. Lan Mortis. Yes, tamam. Frank de her yeri kırdı ya. Üst üste kaç tane ultisi geldi bir tane Frank'in arkadaşlar. Bize vuruyor vuruyor. Hep ultisi geldiği için 5 kere ulti birden atmıştı bir keresinde. Ben de. Allah bismillah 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 bismillah. Gel Redik. La topu al Mortis. Mortis. Yes. Cool boy. Neyse. Ama yendim. Bakalım kaç olmuş. 900'lerde mi 695. İyi gibi. Neyse hadi. Tamam. Bu arada Edgar'ın kupasına geçerse yuh diyeceğim. Edgar 850 60 860'ları falan çıkmıştı. Video dışı kasıyorum ben. Ama düşüyor. Ay. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Hapşırıyorum da. Oynayamıyorum böyle olunca. Ay. Yes, tamam. Abi bir 3 kişi de aldı ya. Tabii bir dakika gitmiyor. Dynamike. Al. Dynamike'ın buraya çakması lazım. Abim. Baba abim. Öldü. Vur ultiye. Du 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 du. Abi hepsi öldü ya. Bibi? Bibi yaşıyorsa yuh. Tam Bibi de öldü. Ben al şunu. Lan. Lan.
Ben üçünüzle de baş etmeye çalışacağım da. Bir yensek de. Neyse. Öyle olsun öyle. Ulan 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 ulan. Ulan. Dua edin ki vuramadım. Yoksa. Attılar ya, attılar. Tamam. Üçüncü maç da bitti. Çok kolay. Frank de 727 kupa oldu ya. Ben başka bir şey demiyorum. Şu Berry de bence Mandy'nin amcası ya da babası arkadaşlar. Ben öyle bir şey düşünüyorum. Çünkü yani bayağı bir şey duruyor. Yaşlı. Ya bu Edgar Max değil ki ama. Ben Max Edgar'larla dövüşmek istiyorum. Bu Edgar Max değil. Keşke güzel oynasalar. Tövbe tövbe. Ne diyorum ben? Oo. Oo, daldı daldı daldı. Yani oldu oldu oldu. Çok iyi aldı. Aa! Girmedi. Fengardian, Fengardian. Fengardian olmak istiyorum lan ben. Allah! Hareket edemiyoruz ya. Atla atla atla. Edgar. Edgar. Sağlam kanka. Attık. Çok iyi. Spike en azından bari bir kredi bir çıksın ya. Var ya, hypercharge basmazsa benim adım da Yasir değil. Gol! Uy, çok iyi aldık. Çok iyi, çok iyi. 11 kupa. Bayağı iyi ya. Şu an tüm maçları yendik, hiç yenemedik. Çok iyi. Bakış açısından baktığımızda. Arkadaşlar ben Feng'i daha iyi oynuyorum ya Edgar'dan. Bilmiyorum, ben Crow falan bende olmadığı için ben o karakterleri çok bilmiyorum. Çünkü Crow falan bana eskiden hiç çıkmadı.
Allah bismillah bismillah bismillah. Bismillah. Şu ikonik kostüm bende de var. Gel bakayım buraya. Hayır, bunu yenilebiliriz bak. Neyse tamam. Fengardion. Fengardion. Geri at Mortis. Aa, bakta kaldı. Lan ulan. Hayır. Arkadaşlar ya, topu orada bırakan kişi kim ya? Bu arada arkadaşlar random kişilerle oynamıyorum. Ben oynuyorum ama şu an kulüpte kimse yok. Takım dolu. Bu arada arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Nasıl geleceğiniz ki zaten. 30 kişi var herkes. Gelmiş bu arada başkanım. Yeni başkan geldi. Öyle işte. Hadi bakalım. Bu arada çok zordu. Maçlar. Bayağı bir zor. Saat 8:26'da. Hadi bakalım yenebileceğiz mi? Karşıda Frank varsa yenildik demek bu arada. Ha, Frank'i dondurabilirsek helal. Uy. Bak sen bir sus. Adam önünü göremiyor be abi.
Alright, you'll get a kick out of this.
İlk başta çok iyi yendik ya. Dynamite olsun. Süper anne. 100 altın bayağı iyi. Tamam. Bu arada Fang'in kalkanı var biliyorsunuz. O kalkanla bayağı bir korur. Yendik. Yendik. Karşıda Frank yok. Yendik. Yendik abi. Oh. Çek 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 küreği çek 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 küreği çek çek. Ben bu takımla ilerlemek istiyorum ha. Allah bismillah. Bismillah. Ama hiçbir şey işlemedi.
Free refills on
Yavrum Mortis. Mortis senin işin bitti mi?
Hayır, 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 hayır. Fengardiyan abi. Abi, abi. Neyse. Ünlü abiler Dynamite'den topçular. Hayır, atamadım, atamadım ya. Uy. Giriyordu. Harbi diyorum. Vallahi da giriyordu, billahi da. Gol. Baba gol attım baba. Bu takımla tekrar oynatırım ha. Abi hayır şarj ulti. Şöyle bakalım sen gardiyan. Ben tekrar oynatacağım. Çok güzel. 15 dakika koyacağım video. Neyse biz birazcık duralım. Birazcık basalım. Bu oyunda yeneceğim. Başka bir şey istemiyorum. Bronz mu? O kostüm bende de var zaten. Herkesi çek abi. Ünlü abiler. Dynamite'ımızdan ünlü abiler. Ha, bir dakika. Tamam. Çok iyi. Hadi be Frank. Doğmak da çok uzun ya. Bir hyper şarjımı etkinleştiremedim. Hayır, hayır. Tabii ki de ben aldım. Bir git ya. Oo. Hyper şarj ulti oraya atacağım. Biliyorum. Kaleye yakınlaşsak da keşke. Bir. Gol. Arkadaşlar video bitti. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bugün ne yaptık? Fang'ı kastık ve başka Brawl Stars videoları istiyorsanız bay bay.